Emirhan, sayacağım 7 hakem hatasını skandallıklarına göre kör sırala.
Güzel. Beşiktaş formasıyla bunu yapıyor olmam güzel oldu.
Ayhan Akman'a yapılan efsane faulün verilmemesi.
Ya çok skandal bir şey bu ya. Ama yani sonuçta yapılan bir faulün verilmemesi. Hani örnekleri belki çok olmamıştır bu kadar da. Ya yine de ben bunu 5'e koyayım.
Anelka'nın eliyle çıktığı hava topu sonucu attığı golün verilmesi.
Aa, bu bayağı skandaldı, hatırlıyorum. Beşiktaş Galatasaray el değmemiş lig istiyoruz pankartlarıyla falan çıkmışlardı. 2005 senesiydi galiba. Bunu da yani gelebilecek olanları düşünerekten 3'e koyacağım.
Galatasaray Sivasspor ofsaytımsı.
Aa, çok yakın tarihte. Hala ne olduğunu tam olarak anladığımız bir olay değil. Yani bunu da 6. sıraya koyayım.
Ali Güneş'in Galatasaray'ın golünü eliyle çıkardığı pozisyonda penaltı verilmemesi.
Bunu hatırlıyorum, evet. Bu da Kasımpaşa maçıydı galiba. Galatasaray kazandı herhalde, o yüzden çok şey olmamıştı o zaman ama yani inanılmaz bir şey. Uçarak çıkartıyor. Kaleciden daha iyi çıkartıyor. Ben bunu 2'ye koyacağım.
Hakemin Beşiktaş'a gol atması.
Ya bu herhalde bunun üstüne olabilecek bir şey yok. Yani kornerde sen neden çizgide bekliyorsun? Ne işin var senin orada? Tabii yani eskiden belki daha işler değişikmiş ama bunun üstüne geçebilecek hiçbir şey olduğunu düşünmüyorum. Bunu birinci sıraya koyuyorum kesinlikle.
Ali Aydın'ın Fenerbahçe Rize maçında Çaykur Rizesporlu futbolcuya 2 sarı kart verip oyundan atmaması.
Ya bu da çok büyük skandal tabii ve bu olay 85'te falan oldu ve maçı baştan tekrar ettiler. Fenerbahçe puan kaybettiği maçı tekrar oynayıp kazanmış oldu. Victoria'ydı galiba atmadığı adam da. Hadi 4. sırada olsun bu da. Ne kaldı bakalım, görelim.
Ryan Donk'un Kasımpaşa formasıyla Almeida'nın önündeki topa elindeki başka bir topu atarak engellediği pozisyonda penaltı kararı verilmemesi.
Yani bunun da daha yukarıda olmasını isterdim ama tabii sonuçta maç tekrar ettiren bir hata. Sizin sıralamanız nasıl olurdu? Görelim.